Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mirzayla Güç Ligi, yani sol takım takımda oynayacağız. Bir kişi daha çağırması gerekli. Ee, Mirzayla birlikte değiliz. O yüzden başlıyoruz. Ee, hadi bakalım. Tamam, ne çıktı sende be? Neyse. Neyse, yazıyorum şuraya. Hadi başlayak yazıyorum. Başlayak. Bu arada bir yorumcumuzdan dedi ki sıkıysa gel lan dedi. Ben de buna zarar gelmedim. I D'yi attım, yarışacağız bir gün ama o anlamadı, ver diyor. Kafası gitti çocuğun. Bunu bulursam bitireceğim. Ee, bir oyuncu daha getirmemiz lazım. Mirza'yı söylüyorum ben şimdi bir oyuncu getiremem çünkü hiç kimse yok. Ertaç bile yok. Bir oyuncu daha getir. Dur pardon, şunu yasak. O arkadaşımız R Z okuyamamıştım. R Z bir şeydi. Ee, bulursam bitireceğim. Ee, neyse başlayalım. Tabii Mirza getirirse tabii. Evet, başladık. Şu an savaş topu sinsi tarlaya oynayacağız. Ben sinsi tarlada hangisi seçerim? Aha, bu arada kırmızı takım bir tane karakter seçiyor. Senin yasakları. Ee, benim yasağım ne olabilir arkadaşlar? Benim yasağım bence ee, şey olsun. Ya seçemedim ama bence Lu olsun. Lu, Lu. Yasaklansın Lu. Neyse, e, Marcus seçecek. E, ben seçeceğimi yaptım. Ben Edgar alacağım. Tamam. Aksesuar falan yok ama iyiyiz. Neyse. Arkadaşlar Edgar seçildiği için ben Colette'i aldım. Colette'yi. Ben Colette'i de seçeceğim. Neyse, maç başlıyor. Evet arkadaşlar, başladı. Şimdi e, yanımda Enes var, yani kardeşim. Neyse. Aha, dur dur. Tamam. Birazcık bozuldu ya hocam. Yani yeni güncellemeden dolayı birazcık bozulma var. Hadi hadi gidelim. Hadi bakalım. El Primo gücü. Lan! Nasıl aldı onu? Dur şunu vurayım, şunu vurayım, şunu vurayım. Ah ah ah. Şunu vururken Mortis gelmiş, çatmış dünyayı demiş. Neyse devam edelim. Mirza A dördü öldürdü. A dört de Mirza'yı öldürdü. İkisi aynı anda öldürdü. E, tamam. E, Edgar, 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 Edgar gel buraya. Sen işe yaramaz, işe yaramazsın. Çünkü sen çok önemlisin. Al bakalım. Al, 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 al. Sen de al. Ay gitti. Hadi Mirza, hadi Mirza. At şu golü, at şu golü.
Ya beraber arkadaşlar e, bilmiyorum. Beraber kalırsak oyun hiç beraber hem kazandım. Bir keresinde kaybettim neyse. Hadi Mirza atabilirsin. At. At. Abi. <laughs> Ben atamayacak sanmıştım neyse. Başına kullanmış. Özveri. Herkese özveriden dağıtıyorum. Şunu vurek. Oğlum oha yakından vurursa ölmüyor. Marcel de gol attı arkadaşlar. Uzatmalar galiba çıkabilir. Eğer uzatmalarda da atamazsak berabere kalacağız sonuç. Sonuç sensin oğlum. Sen bittin oğlum. Sen, sen. Hadi hadi arkadaş. Ben onları oyalarım. Sen onları oyala. Haya oyala. Tamam tamam. Hayır seni oyalamayacağım. Sen malsın. Sen malsın. Hadi attım golü Tomar yedi yüz elli üç. Arkadaşlar attım. İkinci yarışma başlıyor. Başladı arkadaşlar ve yine devam ediyoruz. Nani ama Mirza diye oynuyor. Primo'yla. Ee, onu zaten bak gördüğünüz gibi de aksesuarı vardı onun. İyiymiş. İyi pro oyuncu. Lan Nani hareket etmiyor. Lan sen bitti. Niye benim arkadaşıma salıyorsun sen? Söverim bak seni. Ne var ya? Anne şurada video çekiyoruz. Evet arkadaşlar arkadan anneannem mesajı geliyor. Siz ona aldanmayın. Sadece bana odaklanın. Evet, evet o top benim. O top benim. Ay neyse Mirzalı da o. Mirzalı da iyi oynuyor. Mirza böyle yapıyor. Buradan varsa ona vurup şöyle sıra sıra böyle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Aa, aa, ay. Ay karıştı karıştı kaçtı kaçtı kaçtı. Bunları vurmadan almam lazım arkadaşlar. Ama berabere kalsak da geri oynayabiliyoruz. Ya hala turlar devam edebilir. Düşünsenize arkadaşlar hep berabere kalıyoruz böyle. Ay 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 vur şunu. Hayır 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 hayır. Sana yok dedim. Ay Marcel gol attı arkadaşlar. Marcel gol attı. Marcel Marcel Marcel. Marcel yaparsın Marcel. Tepsel. Neyse devam ediyoruz.
Abi.
Devam ediyoruz. Şu top bunda, bunda topu aldık. Ay kaçıyorum ben. Kaçıyorum ama kaçamıyorum. Çünkü sıkıştım, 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 sıkıştım. Dayt. Dayt. Of tamam tamam. Özveri. Sana özveri atıyorum. Kendime de atacağım tabii. Özveri yok. Hadi Mirza. Hadi Mirza. Hadi Mirza. Şunları atsan aksesuarına oyun bitecek. Hadi Mirza. Hadi Mirza. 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 Ne yapıyorsun? Hadi Mirza. Öldü şu. Tamam. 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 Go baby. Allah. Ay hadi. Risk yok. Risk yok. Pozitif. Pozitif. Aferin. Aferin.
Hayır, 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 hayır. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Vurdu, vurdu. Hayır, gol olmayacak. Gol olmayacak dedim. Kole, kole, kole Mirza. Hadi gol, hadi gol, hadi gol, hadi gol. Mirza, aferin Mirza. Uzatmalara girdik işte. Bu saniyede atamazlar zaten. Mirza, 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 Mirza. Özveri, özveri. Herkese özveri dağıtıyorum. Özverilerim bitti. Özverilerim bitti. Bitti, bitti, bitti. Gitti, gitti. Ah senin ben şimdi bitti. Zıbak ki. Hadi vur şunu, vur şunu. Ben sana engelim. Aferin Mirza. İşte böyle. Ay niye bana dokunuyorsun? Arkadaşlar orada gördüm. Tekrardan sonra izleyebilirsiniz. Evet, benim şeyim geldi mi lan? Ne zaman gelecek lan? Neyse Mirza, ee, bir tane daha mı yapsak? At, yaptıktan sonra bir bence şöyle yapalım. Ee, ben tamam yapak hadi. Ama Nani güzel karakter çıkmadı. Başka karakter mi alsaydı ya? Neyse hadi neyse. Ee, üzüldü. Niye üzüldün lan? Aa çıktı oyundan. Mirza ne dedi? Dedi. Neyse arkadaşlar, e, Mirza'nın profilinde çok daha karakter var bende. E, Mirza arkadaş isteğini göndermiştim zaten. Mirza aslında şöyle var, bir sürü karakteri var ve katıldığı kulüp Türkiye adlı kulüp. Benimki farklı. Neyse katılırım ona. Ee, onun stüdyosu yeni çıktı. Surge var, Piper var, Jinx var, Pam var, Emz var, Poco neyse onlar. Sandy'si var. Zaten az önce gördüğünüz Colette var. E, Tara'sı var. Nani'si vardı. Max var. E, Frank var. Frank var. Şunları iyi yükseltiyor. Kupalarını çok yükseltiyor. Bir tane daha, bir de Surge vardı. Altta Surge vardı gördüğünüz üzere. Stu var. İşte bir sürü karakteri var arkadaşlar. Çeşit çeşit. Ama çok değil. Neyse. Ee, Mirza e, biz bir videoyu kısa mı yapsak dedim. Ee, Mirza Aa dur. Hani diyordu ya biz beraber olunca diyordu ya, burada yazmış. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Benimki M Z T Mirzkopat. E, benimkine de kanala abone olun arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Bu arada e, Mirza bizim evde yaşıyor ama ay biz, bizim apart şeyde yaşıyor ama e, farklı yerler, bizim sitede yaşıyor ama farklı e, oda şey sitenin farklı dairesinde yaşıyor. Orada mısın? He he oradayım dedim. He oradayım diye yazayım. Oradayım. Or- oradayım. Oradayım.
Yazdım. Ee, bu arada arkadaşlar kanalımıza demiştim. Tink'ten kanalımıza abone olun. O bizi kötü yorumcu. Beni çok üzdü ve birazcık kızdırdı. Ee, <laughs> aynı Edgar gibi. Ben onu bulacağım. Onunla savaşacağım. Ee, eğer kazanırsam e, benim videoma like atacak. Adam ben bilirim onu. Onun adı Gay'dir. Davetten Crow. Ee, Mirza video bitti zaten. Merak etme. Ay pardon, yanlış tuşa bastım. Ee, Mirza video bitti zaten yazayım. Mirza video bitti zaten. Video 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 bitti zaten. Bitti zaten. Zaten. Mirza video bitti zaten yazdım. Ee, yanlışlıkla şunu yazdım. Ancak silme yok. Neyse. Yeni güncellemeler daha geldi. Yeni geldi işte bunlar. Yeni haritalar ve yeni güzellikler <laughs> dolu. Neyse. Güzel. Aynen. Ee, neyse. Diyor ki niye? Ya ne bileyim kardeş. Nokta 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 yazayım. Neyse ya, ben önemli değil. Neyse hadi görüşürüz yazıyorum. Gitmem gerek, iyi eğlenceler. Ve arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.